Evet hocam. Sayın Başkanlar, değerli hocalarım, değerli katılımcılar, düzenleme kuruluna teşekkür ediyorum davetleri için. Ayrıca program da gayet güzel, dolu dolu bir program. Aynı zamanda online olması da çok iyi bir olmuş. Bizim kendi derneğimize de gönderdim linkinizi. Ben daha çok kolorektal cerrahiyle uğraşıyorum ama kendi kliniğimde Çukurova Üniversitesi'nde Özgür Hocam, rahmetli Haluk Hocam'dan karaciğerle ilgili epey görgümüzü, bilgimizi arttırdık. Karaciğer naklinin üyesi olduk zaman zaman. Ben size aktarmaya çalışacağım konu senkronize kolorektal kanserde önce bağırsak mı? Evet. Tamam. Bunlardan zaten bahsedildi. O yüzden kısa geçeceğim. İlk başvuruda %15-30'u metastatik hastalıkla geliyor senkronize. İlk başvuruda sadece kolonda izole olan hastaların ise daha sonra %20-50'sinde metastaz gelişecek ve bunların da en sık gördüğümüz yerler karaciğer. Senkron metakron ayrımı daha önceki konuşmalar tarafından zaten yapıldı. Metakron daha iyi prognozu olduğundan bu ayrım önemli. Yine eğer bu hastalara biz cerrahi tedavi veremezsek öyle ya da böyle, bu hastaların maalesef 5 yıllık sağ kalım oranları yok. O nedenle bu hastaların halen bilinen tek küratif tedavi yöntemi şu an için cerrahi ve cerrahi rezeksiyonla hem karaciğer hem de primer odak cerrahi rezeksiyonla 5 yıllık survival oranları %50'ye kadar ulaşabilir. Metastatik kolorektal kanser bize ilk geldiğinde bunların yaklaşık %80'i unresectable metastaza sahip. Öncelikle bakmamız gereken bu primer lezyon semptomatik mi, asemptomatik mi? Semptomatikse zaten önceki konuşmacı detaylı bilgiler verdi. Primer tümör rezeksiyonu, stoma ve stentleme bu hastalara semptomu geçirecek tedavi yöntemleri mutlaka uygulanmak zorunda. Ama semptomatik değilse, asemptomatik bir metastatik hastalığı varsa bu hastanın ne yapacağımızın hala bir büyük soru işareti. Tanı anında bu hastaların rezektabl olabilir. Hem primer tümör hem metastaz rezektabl hale gelebilir ve R0 rezeksiyonla bu hastadan biz ilk seferde çıkabiliriz. Tedavi sonrası bu hastaların rezektabl hale dönüşme olasılığı var. Yani verilecek sistemik kemoterapi ile bu hastalar rezektabl hale gelebilir. Bunlar önce sistemik tedaviyle tekrar değerlendirme yapılabilir. Ya da önce bağırsak tedavisi verelim, önce bağırsak rezeke edelim, sonra sistemik tedavi verelim, sonra tekrar değerlendirme yapalım. En son karaciğere alalım yöntemleri konuşulmakta. Bir diğer şık da tedavi sonrası bile rezektabl hale dönüşme olasılığı olmayan hasta grubu ki bunlar zaten palyatif tedavi aday hastalar.
Önce bağırsağı çıkartalım, sonra tedaviyi verelim, tekrar evreleyelim. Her şey yolundaysa karaciğer rezeksiyonu yapalım. Remnant karaciğer %30-40 kalacaksa buna yönelik tedavi yöntemleri oldukça araştırılmış. Önce bağırsağı savunanların argümanı, semptomatikse zaten yapacak bir şey yok. Önce bağırsağı halletmek durumundayız. Değilse ise argümanlarından en önemli tanesi sistemik tedavi sırasında bu hastalar semptomatik hale gelebilir. Kanamayla, obstrüksiyonla, fistülizasyonla gelebilir. O nedenle biz önce bağırsağı halledelim, sonra tedaviye gönderelim. Ya da tümör biyopsisini anlamak için mantıklı olabilir. Önce bağırsağı alalım, bekleyelim. Belki görünmeyen bir karaciğerdeki lezyon görünür hale gelirse o zaman daha önce yapmış olacağımız gereksiz karaciğer rezeksiyonlarından kaçınabiliriz savundukları yöntemlerden bir tanesi. Fakat bunun da dezavantajları var. Bu hastalar ikinci laparotomi gereksinimi ve buna bağlı olarak da ciddi morbidite, mortalite ile ilişkili olduğu söyleniyor. Bağırsak rezeksiyonundan sonra verilecek kemoterapinin ise karaciğer toksitesini ve yapılacak karaciğer rezeksiyonu zorlaştıracağı ve buna bağlı istenmeyen komplikasyonlar gelişmesine sebep olacağı söyleniyor. Aynı zamanda kaybolan metastazlar da ayrı bir antite. Biliyoruz ki radyolojik olarak başta var olan ama rezeksiyon yaptık, primer rezeksiyon kolona sistemik tedavi aldı ve hastanın bu metastazları radyolojik olarak görünmüyor ama biliyoruz ki bunlarda mikroskopik olarak yaşayan hücreler var. Bunlar ne olacak? O nedenle önce bağırsak yaklaşımı eski popülaritesini şu an için kaybediyor. Daha önce bahsedildi. Sağ kolon ve sol kolon cerrahi açıdan çok sorun olmuyor. Biz her türlü çıkartıyoruz bir şekilde onkolojik prensiplere sağ kolonda sol kolonda. Fakat onkolojik yansıması bunun bizim beklediğimiz gibi olmuyor. O nedenle bu hastalarda sağ kolonda sol kolondaki birden fazla faktör hastanın prognozunu etkileyebiliyor ki bu daha çok onkologların ilgi alanına giriyor. Sol kolon daha iyi, evre 3, evre 4'te bile daha iyi prognoza sahip. Karaciğer metastazları bunları daha sık görülüyor. Yapılan çalışmalarda primer olarak unresectable karaciğer, metastatik karaciğer hastalığında biz çıkartalım primer olarak bağırsağı önce çıkartalım, sağ kolon sol kolonu kıyaslayalım. Bunlar da sol kolonda overall survival 22 aya kadar çıktığı gösterilmiş. Yani sol kolondaki yapacağımız primer tümör cerrahisi daha iyi görünüyor. Fakat bizim temel sorunumuz esasında bias. Bu çalışmalarda bias oldukça fazla. Çünkü primer tümör rezeksiyonu genelde genç fit hastalara, metastatik hastalık yükü daha az hastalara, rezeksiyona daha elverişli primer tümör hastaları yapıldığı için ve kemoterapi daha yaşlı, komorbiditesi daha yüksek, daha fazla metastatik yükü olan hastalar ya da cerrahi olarak tek olsa bile çıkartılamayacak yerde olan hastalar ya da rektal tümörler olduğu için bu hastaları karşılaştırmak oldukça sıkıntılı. Yani net bize bilgi veremeyebiliyor.
Şimdi 2010 yılında yapılan metanaliz sonuçlarında öncelikli olarak bağırsağı savunan grubun yaptığı çalışmada primer tümör rezeksiyonu yapıldığında diğer gruba göre, yani kemoterapi sistemik tedavi verilen gruba göre daha uzun sağ kalım olduğu gösterilmiş. Acil intestinal komplikasyonlar daha az geliştiği gösterilmiş ve sağ kalım bazı arttıran faktörler belirtilmiş. Yine benzer şekilde 2015 yılında yapılan yine metanalizde bu sefer senkron rezeksiyon önce karaciğer ya da önce bağırsak protokolleri değerlendirildiğinde üçü arasında herhangi bir sağ kalım farkı gösterilmemiş ve genel tedaviye bağlı mortalite ikisine düşük olarak gösterilmiş. Fakat bu dediğim gibi biaslardan dolayı çok kabul edilebilir bir şey değil. En son 2023 yılında çıkan bir textbook'ta çok merkezli prospektif çalışmada asemptomatik hastalar sistemik tedavi veriliyor ve semptomatik hale ne kadar geçtiği araştırılmış. Bunların yaklaşık %14'ü, yani sistemik tedavi verilirken bu hastaların %14'ü, bunların da %12'si acil cerrahi gereksinim gerektirmiş. Yani çok fazla değil. Yine aynı şekilde kaç tanesi asemptomatikten semptomatik hale geçti bakıldığında yine 4692 evre 4 kolorektal kanser hasta bakılmış. Bunların %12'sine planlanmamış, yani acil cerrahi girim gerekmiş. Yani sonuçta bir planlanmış cerrahi için 5 ila 10 gereksiz cerrahi yapılmalı mı sorusuna yanıt arıyoruz biz. Bu çalışmada da önerilmemiş zaten. Bu kolon ve rektuma baktığımızda rektum kanseri olan hastalarda semptomatik hale gelme daha fazla görülmüş kolon hastalarına göre. O yüzden bu hastaların yakın takibi önerilmiş. Şimdi bir diğer konuda hasta asemptomatik, unresectable kolon çıkabilir ya da rektum çıkabilir. Herhangi bir şey yok orada. Bu hastalara eğer biz kemoterapi verirsek, bu hastalara sistemik kemoterapi verirsek, bu hastaların çoğunluğunda kemoterapi yanıt aldığı gösterilmiş. Bunların önemli bir kısmı rezektable hale gelmiş ve bunların da neredeyse yarısından fazlası R0 rezeksiyon oranlarıyla çıkılabilmiş. Yani bu hastalarda bu kitapta, bu textbook'ta önerilen hasta asemptomatikse, unresectable kolorektal, metastatik kolorektal hastalığı varsa mutlaka mutlaka önce sistemik kemoterapiye gitmesi gerekiyor ve kesinlikle primer olarak cerrahi rezeksiyon ilk başta bu hastalar için önerilmiyor. Kastettiğim benim asemptomatik kolorektal hastalıklarla ilgili. Yine ESMO'da baktığımızda, çünkü cerrahlarla onkologların bakış açısı farklı olabiliyor genelde. Çünkü onkologlara göre kötü prognoz olan, 3'ten 4'ten fazla olan bizim için olmuyor. Biz çıkartmaya çıkartabiliyoruz ama sonuçta bunun kararını verecek olan gene tümörün biyolojisi karar verecek hale geliyor. Eğer onkolojik olarak 3'ten fazla tümörü varsa, çift taraf metastazı varsa, senkronsa, ekstrahepatik yayılımı varsa, Tolga Hocam bahsettiği tümör biyolojisine sahipse bu hastaların zaten prognozunun kötü olduğunu biliyoruz. Fakat prognozu kötü olsa bile Bu hastalardan sistemik tedavi sonrası cerrahi yine yapılabilecek bu hastalar için en önemli tedavi yöntemleri. Yani benim buradan çıkarttığım, kendi çıkarımım, eğer hasta rezektablsa, fitse evet kombine cerrahi ilk başta ikisinin de birden çıkartılması olabilir. İnopsa karaciğerdeki, inoperable'sa, semptomatikse işte onlar zaten bahsedildi. Asemptomatikse sistemik tedavi ve tekrar değerlendirme, ondan sonra gerekirse cerrahi. Fakat bu benim tek başıma verebileceğim bir karar değil. O nedenle bunun için çok önemli paydaşlara, radyoloğa, radyasyon onkoloğuna, onkolojiye, genel cerrahi, nükleer tıpa hepsinin ihtiyacının olduğu multidisipliner takıma ihtiyaç var. O yüzden buradaki paydaşları gördüğüm için de mutluyum. Umarım ileriki toplantılarda daha da sayıların artmasıyla bu multidisipliner toplantıların. O nedenle tekrar ben düzenleme kuruluna bana verdikleri fırsat için teşekkür ediyorum.